Balıkesir ilinde 18 tane daha belediye, 19 tane daha ilçe belediyesi ve belde belediyeleri var bunun üzerinde. Şimdi buralardaki uygulamalara bakın. Bazı belediyelerde jeofizik mühendislerinin yapmış olduğu bu dediğim basit uygulanabilir yöntemle zemin etüt raporu yapılıyor. Hiçbir bayındırlık yetkilisi gidip de siz bunu yanlış yapıyorsunuz demiyor. Yani mesela örnek veriyorum. Zeytinli Belediyesi'nde bir dönem çok dedikodular oldu. 3-5 sene önce oldu galiba. Şimdi zemin etüt raporlarında işte jeofizik mühendisinin zemin etüt raporları kabul edilmez dendi. Gittik, görüştük. Uygulamanın böyle olacağını, böyle olacağını, bu da olduğunu, yönetmelik gereği böyle olması gerektiğini söyledik. Sonra hayır dediler, yanlış biliyorsunuz dediler bize. Daha sonra bizim dediğimize geldiler ve bizim dediğimize yakın bir şeyler uyguluyorlar. Ve maliyetler daha ekonomik. Ve yani şimdi çok aslında komple karışık bir konu.
Dediğinize yakın bir şey nasıl oluyor?
Yani ilin genel durumunun dikkate alınması gerekir.
Çetin Bey, ben bir söz alabilir miyim?
Yani bu yönetmelikler Türkiye çapına çıkıldı. Şimdi Türkiye'de birinci derece deprem bölgesi var, dördüncü derece deprem bölgesi var. Deprem hiç görmemiş, görmeyecek olan yerler var. Bu hepsine göre yapıldığı için Ankara'dan yönetmelik il bazında oturulması ve değerlendirilmesi lazım. Şimdi ve bayındırlık yetkilerine de söylüyorum. Bakın böyle oluyor, böyle oluyor. Yanlışsa gidin düzeltin. Yani gidin tutanak tutun, değil mi? Ya hiç öyle bir şey de yok. Demek ki doğru. Ve maliyeti düşük. Ve Balıkesir Belediyesi'nde de böyle olmasını istiyoruz biz. Kimsenin tabii mağdur olmasını istemiyoruz. Şimdi mahkeme kararı doğru. Ha, bizim mahkeme sonucumuzu Sayın Başkan görür mü görmez mi? Ayrı. Bu da topu taça atmanın bir başka yöntemi. Evet, dava açma durumuna de girmek istemiyoruz açıkçası. Herkesin kazanacağı şekilde, Balıkesir halkının kazanacağı şekilde bir ortak, bunun ilgili paydaş diğer mühendis odalarıyla beraber, hep beraber, kamu önünde de herkesin göreceği şekilde, şeffaf bir şekilde konuyu teknik anlamda ve sosyal anlamda tartışarak en akıllı, en ekonomik çözümü üretmeyi arzu ediyoruz. Ama biz konunun diğer paydaşlarını ringe çekemiyoruz. Yani konuşmayarak mevcut uygulama devam etmesi bazılarının işine yarıyor. Haliyle siz benden diyalog kuramazsanız biz bunu kime anlatacağız? Yani bu konuda bir de mesela diğer jeoloji mühendisleri odası da var. Onlar da zemin etüt raporu yapıyor. Onların da yetkileri var. Ama bu yetkiler nasıl? Bir diyalog ortamı oluşturamıyoruz.